Bursa'da bir eski cami avlusu, küçük şadırvanda şakırdayan su, Orhan zamanından kalma bir duvar, onunla bir yaşta ihtiyar çınar, eliyor dört yana sakin bir günü. Bir rüyadan arta kalmanın hüznü, içinde gülüyor bana derinden. Yüzlerce çeşmenin serinliğinden, ovanın yeşili, göğün mavisi ve mimarilerin en ilahisi. Bir zafer müjdesi burada her isim, sanki tek bir anda gün, saat, mevsim. Yaşıyor sihrini geçmiş zamanın, hala bu taşlarda gülen rüyanın, güvercin bakışlı sessizlik bile, çınlıyor bir sonsuz devam vehmiyle. Gümüşlü bir fecrin zafer aynası, Muradiye sabrın acı meyvası. Ömrünün timsali beyaz nilüfer. Türbeler, camiler, eski bahçeler, şanlı hikayesi binlerce erin, sesi nabzım olmuş hengamelerin, nakleder yadını gelen geçene.